Herkesin hayatında kimseye anlatamadığı, hatta kendine bile itiraf edemediği anlar vardır ya. İşte bu hikaye tam da öyle. İçimde yıllardır sakladığım bir sır var. Anlatsam yargılanırım diye korktuğum ama saklasam da içimde büyüyen bir ağırlıktı bu. İşte bu yüzden ben de bugün sizlere açılmaya karar verdim. Bu hikaye ne bir film senaryosu ne de bir roman. Tamamen benim gerçeklerim arkadaşlar. Hayatımın en karışık dönemlerinden birinde tanıştım bu duygularla. O zamanlar ailemin yanına daha yakın bir mahallede yaşıyordum. İşlerim yolunda gitmiyordu. Annemler sürekli aile bir arada olsun diye ısrar ederdi. Ben de sık sık onların evine giderdim ya da abimlerin evine. Orada uzun zamandır görmediğim tanıdık yüzler, sıcak bir muhabbet bana iyi geliyordu yani. Ben en azından öyle düşünüyordum. İşte orada Ayşe ile karşılaştım. Onu zaten yıllardır tanıyordum ama o gün ilk defa başka bir gözle gördüm. Nedenini anlatacağım sizlere. Ayşe'nin duruşunda, konuşma tarzında tarif edemediğim bir zarafet vardı. O gün saçlarını toplamıştı. Yüzüne düşen bir tutam saçı bile dikkatimi çekmişti. Elinde çay tepsisiyle salona girerken yüzündeki yorgun ama içten gülümsemeyi fark ettim. Oturduğumuz ortam kalabalıktı ama gözüm hep onu aradı. Göz göze geldiğimizde zaman bir anlığına dondu sanki. Kalbim hızlandı, boğazım kurudu. Bu duyguyu bilirsiniz. O an işte içimde bir şeylerin değişmeye başladığını hissettim o gün. Sonraki günlerde Ayşe'nin varlığı aklımdan çıkmaz oldu. O evin sıcaklığını, mutfaktan gelen yemek kokularını, akşam çaylarının huzurunu bile onunla bağdaştırır oldum. Her gelişimde bana daha yakın davranıyor gibiydi. Küçük bir tebessümü bile içimi ısıtıyordu diyebilirim sizlere. Bir akşam sohbet ederken bana hayatından bahsetti. Konuştukça gözlerindeki derinliği fark ettim. Onun yalnızlığı benimkine benziyordu. Belki de bu yüzden birbirimizi bu kadar iyi anlayabildik. Neyse, bir gün evde herkesin olmadığı bir akşamüstü bahçede oturduk. Hava böyle hafif rüzgarlı, yapraklar fısıldıyor. Güneş de son demleriydi, yavaşça batıyordu. Elinde tuttuğu çay bardağını dikkatle izlerken bir anda bana döndü ve gözlerimiz kilitlendi. O bakışta inanın anlatamadığım bir şey vardı. Ne ben konuşabildim ne o. Sadece hissettik. Kalbim göğsümden çıkacak gibiydi.
O günün ardından aramızdaki bağ daha da derinleşti. Ya artık sohbetlerimiz uzun sürüyor, birbirimize açılabiliyorduk. Onun yanında kendimi huzurlu hissediyordum. Yıllardır kimseyle bu kadar rahat konuşmamıştım. Ayşe, içimdeki fırtınaları dinlendiren bir liman gibiydi. Ama aynı zamanda ulaşmaya korktuğum bir yıldız. Bu ikilem beni hem yakıyor hem de hayatta hissettiriyordu, beni hayata tutturuyordu. Ve bir akşam o an geldi. Bahçede otururken gökyüzü koyulaşmış, hafif bir yağmur başlamıştı. Odamıza çekildiğimizde aramızda söze dökülmeyen duyguların ağırlığı vardı. Birbirimize doğru adım atınca o anı tarif etmek zor arkadaşlar. Sanki yıllardır içimde tuttuğum tüm duygular bir fırtına gibi dışarı çıkıyordu. Anlıyorsunuz değil mi? Onun gözleri bu dünyadaki bütün cevapları barındırıyor gibiydi. Aramızdaki mesafe yavaş yavaş eriyordu. Gözlerindeki derinlik artık beni içine çekmişti. Nefesler bile aynı ritimdeydi. O an kalbimde uzun süredir sessiz kalan bir şarkı çalmaya başladı. Sanki içimde yıllardır bekleyen bir fırtına nihayet yağmurunu bırakıyordu. Zamanda bir boşluk oluşmuştu. Her şey fluydu, silikleşti. Sadece hislerimiz kalmıştı. İçimde biriken bütün yükler o anda hafifledi. Ruhuma uzun zamandır beklediği huzurun dokunduğunu hissettim ben de. O gecenin sonunda hissettiğim huzur, uzun bir yolculuğun ardından ulaşılan sakin bir liman gibi, böyle düşünün. Gözlerimizde kelimelerden daha fazla şey vardı. Ne ikimiz konuşabildik, ne de bu yaşananları tarif edebildik. Sadece o anın büyüsünü yaşadık. O geceyi kalbime kazıdım. İçimde saklı bir sır olarak hep taşıdım. Neyse, sabah olduğunda gözlerimizde aynı sorular vardı. Bu doğru mu? Bundan sonrası ne olacak? Ama hiçbirinin cevabı yoktu. Sessizlik kelimelerden daha ağırdı. Ama aramızdaki bağ daha da güçlüydü artık. O günden sonra birbirimize daha farklı bakmaya başladık, daha farklı konuşmaya başladık. Aslında bu dakikadan sonra bu duygu bizi hem korkutuyor hem de hayata tutunduruyordu. Bunun da farkındaydık.
Zamanla bu yaşadıklarımız bir sır gibi hayatımıza yerleşti. Evde herkesin arasında normal davranıyorduk. Ama gözlerimiz her şeyi anlatıyordu. O bakışlar bile kalbimde kelebekler uçuruyordu. Hayatımın en karmaşık dönemiydi ama onun varlığı bana güç veriyordu. İçimdeki karanlıkları aydınlatan tek şey oydu. Her buluşmamızda kalbim aynı hızla atıyordu. Tavrı, sesi, kokusu, tüm bunlar hafızama kazınmıştı. Onun yanında olmak bir şiirin içinde yürümek gibiydi. Daha nasıl anlatayım ki arkadaşlar? Kimi zaman bir fırtına, kimi zaman hafif bir rüzgar gibi ama hep büyüleyiciydi. Bizim hikayemiz olmadık bir şarkıydı. Kimsenin bilmediği, sadece ikimizin ruhunda çalan bir melodi. Umarım anlatabilmişimdir bu tasvirlerle. Neyse, bir akşam yine yalnız olduğumuzda gecenin sessizliğinde birbirimize yaklaştıkça her nefes alışımız bir sır gibi paylaşılıyordu yine. Kalbim uzun zamandır görmediği bir melodiyi tekrar duyar gibi çarpıyordu. Bütün düşüncelerim yine silikleşmiş. Sadece o an ve hislerimiz kalmıştı. Parmak uçlarımız birbirini bulduğunda içimdeki gerilim bir nehir gibi dışarı çıkmaya başladı. Taşmadan ama bütün kıvrımlarımı doldurarak. Loş ışıkta göz göze geldiğimizde kelimelere gerek yoktu. Ruhlar kavuşmuştu çünkü. İçimde uzun süredir bekleyen bir dalga yükseldi ama bu dalga bir fırtına gibi yıkıcı değil. Aksine sakin ve tatmin ediciydi. Bütün sıkışmış duygularımı götürdü arkadaşlar. O an dünyanın karmaşasının bende bıraktığı ağırlığın bir anlığına yok olduğunu hissettim. Sadece onun yanında olmanın verdiği güven ve sıcaklık vardı. Sabah ışıkları içeri sızıp birbirimize bakarken o an Ayşe bana bir şeyler söyledi ama kelimelerden çok tonundaki samimiyet içime işledi. Kalbim hızla atıyordu ama bu sadece heyecandan değil, uzun zamandır biriktirdiğim karmaşık duyguların açığa çıkmasındandı. İçimde bir açıklık ve netlik hissi vardı. Sanki yıllardır anlamaya çalıştığım bir bağın cevabını artık almış gibiydim en sonunda. Bunları düşündükçe her şey daha anlamlı geldi. O an yaşananlar sadece bir olay değil, uzun süredir içimde taşıdığım karmaşık hislerin çözümüydü yani. Ne yapacağımı, ne söyleyeceğimi düşünmek yerine artık sadece o anın içindeki hisleri anlamaya çalıştım. Ve o geceyi hala şu an bile içimde bir sır olarak taşıyorum. Her detayını, her duygusunu. Yalnızca bana ait.
Ve işte buraya kadar hikayeyi sizlerle paylaşırken biz de yaşadığımız her şeyi anlattık, hatırlattık, hissettik. Ve içimizden geldiği gibi söyledik. Bazen karmaşık, bazen anlaşılmaz ama gerçek bir hikayeydi. İşte bu yüzden biz de sizinle paylaşmak istedik. Bu bölümde burada sona eriyor arkadaşlar. Ama yaşananlar eminim hala içimizde canlı. Çünkü hayal ettiğimiz zaman bu anları unutmak mümkün değil. Bir sonraki hikayede görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.